Merhabalar hanımlar, İğne Oyalar Gülsüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hardal sarısı düz yazmaya güzel sıralı bir model yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz yaptığım paylaşımlardan da anında haberdar olmuş olursunuz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Video beğenisi çok önemli arkadaşlar. Ne kadar çok beğeni olursa izlenme o kadar yükseliyor. O yüzden videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Lafı fazla uzatmadan örneğimin yapılışına geçeyim. Arkadaşlar, iplerimin markası Leylak ve çizmeli. Düz renk hardal sarısı yazmamın markası Paydar. Şöyle ben her zamanki gibi zürafasını çektim. Bu zürafa çekimini de ayrı olarak videoda paylaşmıştım. Buna güzel bir sıralı model yapacağım. Hemen şöyle ipimi bağlayarak modelimin yapımına başlayalım. Bismillah diyerek. Şöyle ilk olarak ipinizi düğüm atın. Odak sorunumuz olmasın. Bir zürafa yapıp şöyle köprü oluşturuyorum. Ve burada bir tane kirpik yapıyorum. O kirpik diğer sırada bana lazım olacak çünkü. Şöyle yaprak yapacağım arkadaşlar. Kirpik yapıp içine batıp yukarıya çıktım. Ve aşağıya indim. Şöyle bir kameramı ayarlayayım arkadaşlar. Evet. Tekrar aynı şekilde içerisine batıp yukarı çıkıyorum. Bakın şurada iki tane düğüm oluştu. Bu düğümler 5 tane olacak şekilde yaprağımızı yapıyoruz. Üçüncü düğümümü attım. Aşağıya indim. Tekrar yukarıya çıkıp dördüncü düğümümü atıyorum. Ve aşağıya iniyorum. Bakın ve son düğümümü atıyorum. Ve tekrar aşağıya inip Yaprağımı tamamlıyorum. Bakın. Sonra bunun yanına tekrar bir kirpik daha yapıyorum. Bu şekilde bir kirpik daha yapıyorum. Ve arasına 4 tane zürafa çekiyorum. 3, 4. 4 tane zürafa çektim. Ve 5. zürafama yine aynı şekilde bakın burada bir bağlama işlemi yapacağım. Şurada yaptığım kirpiği arkadaşlar başlarken şu kirpiği yapmasanız da olur. Çünkü şöyle alıyoruz. Orada kirpik olması da olur yani. Şöyle bakın bağladım. Hiçbir işlem yapmadan aşağıya iniyorum. Bu şekilde ortası kalıyor. Ve yine yaprağımı yapıyorum. Üzerine yine bir işlemimiz var. Bu şekilde kalmıyor. Sıralı model severler böyle düz yazmalara, düz hele böyle hardal sarısı yazmanız varsa da aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Farklı renklerde de olabilir. Yazmanın renginden ip kullanıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Ben burayı şimdi 5 tane düğüm olacak şekilde yaptım. Burada ilk başladığım kirpiği biraz büyük yaptığım için bunların boyutları eşitlendi. O yüzden 5. Düğümü atmayacağım. Bu şekilde devam edeceğim. Kameradan baktığım için orayı biraz büyük yapmışım. O yüzden dördüncü düğümde eşit oldu diğer yaprakla.
Evet, yine aynı şekilde böyle yapıyoruz. Şu anda benim ipim bitti arkadaşlar. İpimi değiştireyim ve son halini size göstereyim. Üst kısma geçelim sonra. Aynen bu şekilde yapıyoruz ilk sırayı. Evet, alt kısmı böyle bu şekilde oluyor. Şimdi üst kısmına nasıl bir şey yapacağız onu göstereyim. Şu aralara bir işlem daha var. 3 sıra halinde gidiyor ama sonucu muhteşem. Arkadaşlar şuradaki kirpiğe ipimi bağlıyorum. Beyaz ip kullanıyorum. İpimi buraya sabitledim ve yan taraftaki kirpiğe batıyorum. Bakın. Ve buraya 6 tane kirpik yapacağım. Geriye dönüyorum. Köprümü oluşturuyorum. Bakın bu şekilde. Ve buraya 6 tane kirpiğimi yapıyorum. Bu boyutlarda. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şöyle elimizi düzeltelim. Fazla iplikleri keselim. Şimdi burada ipi kesmeden şuraya sürdüreceğim ipi. Sonradan keseceğim. Şöyle çekin biraz. O aradaki ipleri sonradan keseceğim. Ve buraya da aynı şekilde 6 tane kirpik yapalım. Boyutları eşit olursa muntazam durur oyanız. Burayı da dolduracağım. Şu aradaki ipleri keseyim arkadaşlar. Son halini göstereyim size. Sonra üst kısma geçeceğim. Şuradaki ipleri şu şekilde kesiyorsunuz. Hani ip yaparken böyle sürekli ip kesip takmamak için sürdürme, ip sürdürme deniliyor. Hani biz öyle söylüyoruz. Bu şekilde yapın.
Bunu da yapayım. Diğerlerini ben son halini göstereyim size ve üst kısma geçelim. 5 ve 6. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Bu şekilde de başlı başına güzel bir model oldu. Üstünde bir uygulama var. Onu da göstereceğim size. Böyle de bırakabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, ipi hiç kesmeden şöyle devam edin. Sonra iplerinizi kesebilirsiniz. Ben şimdi bunu yapayım. Son şeklini yine göstereyim size. Ben yaptım kirpiklerimi. Bakın böyle de başlı başına çok hoş bir model oldu. Ama ben üstüne bir sıra daha gideceğim. İster böyle yapın, ister üstüne sıra gidebilirsiniz. Benim yapacağım model bir sıra daha gidiyor. Şuradan yaprağıma ipimi düğümlüyorum. Bakın bu şekilde düğümledim. Ve buradan kirpiklerimi üzerine toplayarak böyle zürafa yaparak tek sıra halinde gidiyorum. Başka da bir işlem yapılmıyor arkadaşlar. Şöyle kirpiklerimin üzerinden böyle zürafa yaparak geçiyorum. Biraz daha zenginleştiriyorum modeli. Şöyle bakın. Tekrar şu aradaki yaprağıma geldim. Oraya düğüm attım. Yine aynı şekilde kirpikleri toplayarak gidiyorum. Arkadaşlar videomu izlerken beğeniyorsanız eğer beğen butonuna basmayı unutmayın. Beğeni önemli çünkü başta da söylediğim gibi. Kanalıma da abone olmak tamamıyla ücretsiz. Abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Bu şekilde en üst sırayı geçiyoruz. Bakın.
Şöyle sonlara doğru yaklaşırken gördüğünüz gibi arkadaşlar model çok güzel bir model. Şahane. Üzerine çektiğim zürafayla da daha bir zenginleşti. Sıralı severler bunu kesinlikle denemelisiniz. Ve farklı yazmalarda muhteşem duracak. Hardal sarısında da çok hoş durdu. Ve bunun bittiğini hayal edip taktığınızı düşünün. Muhteşem oluyor ve bunu yaparsanız kesinlikle sipariş getirecek bir model. Ben size söyleyeyim, böyle sıralı modellerden çok sipariş alıyorum. Şöyle. Bakın arkadaşlar. İkilemde de daha düzgün duracak. Şuradan ipimi kesiyorum. Model bu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel sıralı bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.